Evimi mi dizin dedim? Para mı istedim? Pul mu istedim? Şöhret mi istedim? Ne istedim ben? Vallahi buraya geç yok. Ha demagoji yapıyor. Yok oyunculuk yapıyor. Yok şöyle yapıyor. Yok böyle yapıyor. Doğruyu konuşuyoruz. On numara oyuncu diyorlar. Doğruyu söylüyoruz. E başka söylenecek bir şey mi var? Ne diyeyim yani? Yok ondan sonra bu tam bir oyuncu, palavracı, yalancı, maddeci, bağımlı. Ya biraz dönün kendinize bakın. Hadi dönün kendinize bakın. Sizin de hatalarınız var. Sizin de yanlışlarınız var. Hadi aynen ne, ne, ne büyük hatalarınız var.
Kim bilir ne hataları var bilemez.
Hadi gidin bir aynaya bakın. Tek hatalı ben miyim? Tek suçlu ben miyim? Hatasız kul mu var? Hatasız, suçsuz insan mı var? Hadi herkes annesine babasına nasıl davranıyor? Herkes sevdiklerine nasıl davranıyor? Herkes hiç mi hata yapmamış? Herkes günahsız mı? He? Günahsız mı? Hiç mi günahınız yok? Sanki siz hepiniz sütten çıkmış ak kaşıksınız ya. Ya nikah, nikah, nikah. E Allah'ın nikahını yapmışız zaten. E resmi nikah da kardeşim müracaat etmişim etmişim. Müracaat etmesem kalkıp da nikah kıyar mıyım? Ya bugün kıymışız ya yarın kıymışız ya öbürsü gün kıymışız. Yani seve seve kıyacağım. Öyle de böyle de kıyacağım. Kıymak zorundayım tabii ki de. Yoksa bebeğimin ismi, soy ismi, annesinin soy ismi olmasını istemiyorum. Öyle şey mi var ya? Biraz biraz örf ve adetleriniz olsun. Terbiyeli takılın ya. Bırak anne kalkıyor narkotik parası şey şey. Benim çocuğum oluyor. Çocuğuma kalkıp bir şeyler alabilmek için biz yazıyoruz. Böyle şeyler yap- yapıyoruz ya. Allah'tan kork ya.
Sen geç.
Anne kalkıp terbiyesiz saygısız şeyler yazıyorlar anne ya.
Terbiyesi olmaz. Tabii cevap vermeyeceğim yok.
Vallahi ben ben sigara, ben sigara içmeyi bile bırakmışım kardeşim. Ara sıra içiyorum bazen. Sen bana ne anlatıyorsun? Sırf ben çocuğumun kalkıp rızkını, eşimin rızkını, evimin rızkını kalkıp da sigaraya vermemek için sigara bile az, az çok içiyorum biliyor musun? Allah'tan kork, Allah'tan. Kim bana böyle hakkıma girmiş, kim benim kim beni üzmüşse ben bir babayım baba. Yarın bir gün siz de baba olacaksınız. Benim burada günahıma giriyorsunuz, hakkıma giriyorsunuz. Beni burada Allah yaratmış, sizi de Allah yaratmış. E ben garibansam bu benim kötülüğüm mü? Bu benim suçum mu? iki üç aydır durumum kötü yani, ne olmuş yani? Ben kalkıp sizin durumunuza dalga geçiyor muyum? Ben kalkıp günahlarınızdan bahsediyor muyum? Ben kalkıp size iftira atıyor muyum? He? Ben kalkıp gelip sizi rahatsız ediyor muyum? Siz beni rahatsız ediyorsunuz. Bir anne de, bir hamile kadın anne de, anne, cennet annelerin ayaklarının altında bir anne de size aynısını söylüyor. Nasıl kim benim burada ekmeğimle oynamaya çalışıyorsa, kim benim maddi manevi durumuma göz dikiyorsa Allah da onların maddi ve durumlarına göz dikiyor yani. Ben eşimin üzülmesi için yani her şeyi karşıma alırım. Sırf o üzülmesin, onun gözünden bir damla gözyaşı gelmesin. O ağladığı zaman ben de ağlıyorum. Ne oldu? Niye ağlıyor? Ne oldu? Vallahi ağlıyor. Bebek gibi benim bebeğim bebeğim.
Hmm.
Ne oldu?
Yani kötü yollar olunca ben
Tamam.
Ben onu bir senedir bebek öyle bir alıştırdım ki, öyle bir güzel şey yap baktım ki bir senedir e, tuttum onu e, bebek gibi büyüttüğüm için, bebek gibi alıştırdığım için bebek gibi hareketleri var. Kurban olurum ona. Ha, değil mi?
Evet.
Yoksa dedik de kızım be, biz bebek bebek değiliz de yani. Sonra diyecekler harbi bebek mi bu? Yok yüzü zaten öyle çok kalbini saf saflığının yüzüne de vurmuş zaten böyle tatlılığı. Şimdi diyecekler gerçekten saf mı ya, babasının anlattığı gibi mi yani, psikolojisi mi yani?
Yani saflık kalbin temiz veya saf.
Öyle konuş bana diyor.
Yani saflık iyi niyetli olan bir saflıktır. Yani hani bu zeka olarak çoğu insan
Sağlam yargı, TikTok'ta yayıncılık yapıyorum ben, söylemiştim zaten.
daha önce de yapıyordum zaten.
Evet biz zaten öyle tanıştık. Ee, erkek arkadaşı.
Çocuğun adı Güneş olacak inşallah.
Ee, İnşallah.
Bebek sağlıklı.
Güzel hatun.
Hamdolsun iyi.
Güneş kız ismi ama erkek ismi de var.
Bizim bebek de çok hareketli.
Bak bizim bebek de fıldır fıldır oynuyor vallahi, fıldır fıldır.
Hı, hareket.
İki canlı arkadaşlar, Allah Allah kurban olurum, böyle güzel bir eş nasip eyledi bana. Nasıl mı tanıştık? TikTok'tan tanıştık. Ben potansiyellik, güzel bir potansiyeli selli yayıncılık yaparken benim hatunum geliyor. Bir görüyor beni böyle direkt, aha hayatımdaki erkek. Lütfen anlatır mısınız?
Evet. Hem yayında yaptığı, hem yayında yaptığı konuşma tarzları, üslubu, terbiyesi falan. Yani konuşma tarzından etkileniyorum. Oradan konuşuyoruz. Arkadaş oluyoruz. Mesela arkadaşken de buluşuyoruz. Ben de o süre zarfında markette çalışıyordum. Zincir marketlerin birinde. İşte oradan e, ben kasadayken işte hani dondurma yemek istediğimi söylüyorum. Dondurma yiyoruz. Arkadaşlarımız sevgililiğe dönüyor. Sevgililik de evliliğe dönüyor. Evliliğimiz de çocukla taçlanıyor.
O senin eşin değil mi? Bak o, bu elimdeki yüzük. Şunu da kaçma. Bu da benim gö e, çocuğum. Teşekkürler lütfen güneşim.
Güneşimiz.
He? Oh.
Hmm.
Oh benim karım.
Yüce Allah'ın helal kıldığı nikah kabul etmiyorlar. Ki eskiden zaten devlet yoktu. Resmi nikah yoktu.
Bunu eş, bunu ailen kabul etsin ya aşkım.
Aile kabul etti. Bir buçuk senedir beraberiz. Sadece bir güzel bir görüntülü konuşmada saçım çekiliyor, dayak yiyorum. Hak mıdır bu peki? Ben bunu anlatmama rağmen bu konuşulmuyor ama babadır, her şeyi yapar demesini de çok iyi biliyorsun.
Babalar her zaman haklı aşkım. Anneler babalar her zaman haklı. Haklı olsa da haksız, haklı olsa da haklı, haksız olsa da haklı. Lütfen şey yapma. Seni her yerde rezil edebilirler. Sana her türlü baskı yapabilirler ama haklılar. Bir şey demeyeceksin. Telefonu alırlar. Elinden alırlar, her şeyini alırlar. Seni köle gibi kullanabilirler. Çünkü annen babandır. Sonra buradan konuştuğumuz zaman fişekliyormuşuz. Niye fişekleyelim ki kardeşim? Yapıcıyken olmadı da fişekleyince mi oldu?
Zaten baştan yapıcı olmaya çalıştık biz.
Vallahi.
Biz kaç sefer oraya gittik, görüşmeye çalıştık.
Kübra çok güzel aynen. Hmm.
Her seferinde dayaklarla. Da siz benim babamı ne kadar tanıyorsunuz? Siz benim eşimi ne kadar tanıyorsunuz? Yani televizyonda izlediğiniz bir şeye şey yapıp ona göre yorum yapıyorsunuz. iki üç sefer izlediğiniz insanlarla. İlk tanıştığımız şeylere gidelim.
Ee?
Yani konuşma tarzı, üslubun, güzel gülüşü.
Yani bu kadar, bu kadar, yani çok mu hoşuna gittim?
Sohbeti. Evet.
Ama ben de sana şunu, ama ama ben de sana şunu şunu.
Ama çok tatlı gülüyordu. Bak. Şu hareketi unutmuyorum. Çocuğun keşti.
Estağfurullah.
Şöyle arkadaşken sarılırken şu, şuradan öpüşünü hiç unutmuyorum.
Ee, ben kafamdan öptüm. Ben ilk defa öyle bir şey yaptım biliyor musun?
Evet.
Bak yemin ederim sana. Ki biliyorsun ya, o kadar samimiyetime inanıyorsun ki beraber de sosyal medyayı kullanıyoruz.
Evet.
Hiç böyle bir şey gördün mü?
Yok.
Arkadaşlarımdan hiç böyle bir şeyler duydun mu, gördün mü? Çünkü seni ilk gördüğümde aşık oldum Kübra sana. Yemin ederim bak. E, bu normalde aşk bu, anladın mı? Yani e, geliyorum demez. Nasıl bir şey konduğunu bilemezsin.
Beklemediğin anda buluyor.
Beklemediğin anda çarpıyor kalbine.
Benim ismini niye kısaltarak söylüyorum?
Hamile bayan var arkadaşlar, lütfen. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Evet, nasılsınız? Herkese iyi hafta sonları diliyoruz.
Oo maşallah.
Hafta sonu nasıl geçiyor?
Hoş bulduk arkadaşlar. Ne var ne yok. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı güzel hafta sonları. Teşekkür ediyorum, Allah razı olsun. Siz değerli güzel insanlarımızın sağlıklarına duacıyızdır.
<laughs> Berbat diyor.
Bazıları berbat. Ay. Emin ol bizim, bizimki kadar berbat değildir kral. Yani
Hayır. İçer misin su?
senin ağzından şekerim. Teşekkür ediyorum bebeğim. Şarkı da benden sana gelsin.
Evet, teşekkürler.
Rica ederim. Evet.
İki deli birbirini bulmuş.
Bayılmıyorum. Diyorum.
<laughs> Aslında doğru diyor. İltifat kabul edelim.
Biz e, Küboş'umla birbirimizi bulduk ya. Allah razı olsun vallahi Kübra'mla. Küçük Hikmet yatıyor. Tekme atıyor babaya. Ay kurban olurum babacığım. Babacığım Hikmet. Hikmet gel oğlum. Oğlum Hikmet. Oğlum yavaş. Oğlum yapma Hikmet.
Bir de yazmışlar ki mesela güneş koyacaktınız, şimdi hikmet koyuyorsunuz diyor. E, bir insan iki tane ismi olamaz mı? Benim eşimin de iki tane ismi var mesela.
Evet, iki tane ismi var. Evet, Abdullah Güneş. Ee, çocuğumun ismi de Güneş Hikmet. Pardon, Hikmet Güneş.
Evet.
Ben Koç burcuyum.
Ben de bu
Aman bacım insanın usulü işte, bir bizim kızlara bakın, kader mi bizim kızların akılsızlığı mı neci bilemedim ki. Önemli olan insanlık değil. Gittiler ne bu insanlık gördüler ne bir karınları doyası ekmek yediler herif kapısında. Hey. Komşunun dünürü gelgin. Şöyle nişan koçu getirmişler. Nişan koçunu bir görsen inek kadar var. Boynuzlarına ellişer gramdan iki tane bilezik takıklar. Kızı da bir görsen iki bardaklık çay istesen alıkta çıkıp insan içine getiremez. Bayram mübarek olsun Zeliş dedim. Soğulun geldi. İrkek gibi ne ses. Vah dedim bizim kızlara baktım da ama. Sen ondan kendini niye kıyaslıyorsun annem? Hı? Bayramlar geçti ayağına çorap mı giydiren oldu? Bana da yüksül sattı giydi. Ha. Sen ormanda gezip aslan getirmiyorsun ki ahırda gezip okuz getiriyorsun. Damatmış şuna bir bak. Ha. Sus kız bak cehennem ol git gözümün önünde. Üf, elimden de koyunun boku çıkmadı. Bacım nayla kokuyor kız vallahi günah yazmazsan. Başka ne ordun iyi misin? Gelen giden.